Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizde bu köydeki bu eski binaları yeni modern mükemmel binalara çevireceğiz arkadaşlar. Evet, yani şunun darlığına bakın. Şu an ne kullanabiliriz hemen seçelim. Evet. Bugün şöyle bir altın kullanamayız. Demir koyalım şöyle bir. Altın, elmas, kuars koyalım. Sonra şöyle bir cam gibi bir şey koyalım. Sonra buradan koyun eti alalım. Sonra hemen ilk önce yeri düzeltmekle başlayalım. Yani yeri bir kuars yapalım. Evet, sonra da alanı genişletelim. Evet abi. Bu evin zaten en sıkıntılı tarafı alanı çok dar yani. Küçücük bir yer. Evet, yani doğru düzgün bir tarafı yok. Her yerini kırıyoruz. Şimdi kırdığımız yere yenisini koyalım. Evet, bu evi doğru düzgün bir eve çevireceğiz. Bu kısmını açtık şimdi böyle. Şimdi ilk önce şu kısımları kıralım. Evet, buraya şöyle. Şöyle şunu koyalım. Sonra buraya böyle koyalım bunu. Sonra kapısını kapayalım. Sonra burayı açalım şöyle. Şunu koyalım. Hadi geçelim şuraya. Şuradaki odunları cam gibi kil yapalım. Evet. Şunları kıralım, kil yapalım. Çok güzel, tamam. Bu tarafını öyle yapalım. Elmasla altınla kapatalım yani. Yok ya, daha bu elmasla altınla kapatmayalım. Bu şekilde daha güzel duruyor böyle. Üst tarafı da kuvarzla kapatalım bari şöyle. Şu şekilde. Evet, şöyle. Bu ortaya, bu ortaya. Sonra şu şöyle. Sonra bunu bu şekilde koyuyoruz. Yani evi büyüteceğimiz için şu anlık bu şekilde.
Bence güzel duruyor yani. Biz başka bir giriş yaparız. O yüzden şu kısmı da kapatalım şöyle. Yani birazcık alan açalım şöyle. Bu kadar bir alan ev için yeterli. Evet bakalım. Buradan sonrası şöyle tahta olacak. Yani biraz değişik gözükecek ama bence güzel olacak yani. Evet, bu arada bu videoyu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, hatırlatayım dedim. Evet, biz böyle demeyince abone olmuyorsunuz çünkü. Şöyle. Tamam, mükemmel. Bu şekilde değişik ama güzel bir ev yaptık. Şimdi o zaman bu şekilde açalım. Buraya bunu koyalım. Yani şurada hemen böyle bir meşaleyi kapalım. Burada meşalemiz varmış zaten. Yani şuraya bir meşale, şuraya bir meşale, şuraya bir meşale, şuraya bir meşale koyalım. Sonra kapı modunun olduğu yere girelim. Buradan kapı alalım. Şu kapı güzel olabilir. Yok, bu modern bir kapı. Yani bunlar için en uygun kapı genellikle şu oluyor. O yüzden şunu bir koyalım. Evet, evin dış kısmı bitti. Şimdi şuraya chest. Sonra buradan şöyle bir crafting table'ımızı alalım. Chest. Sonra crafting table. Sonra da ortaya yatak şöyle. Mükemmel. Sonra şuraya örs alalım. Bu kenara örs koyalım. Sonra gelelim bir tane kılıç koyma şeyi alalım. Şuradan da hemen kılıçlarımızı alalım. Evet, bir tane şu Topaz Sword'dan, yani kılıçtan ve bir tane de şuradaki uranyum kılıçtan alalım. Evet. Buraya bir tane. Sonra örsler burada olmasın. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Bir şey kılıç bölgesi. Sonra örsü alıyoruz. Örs de şurada dursun. Ya nerede dursa şurada dursun. Ya evet. Örs de şurada dursun, şu kenarda.
Evet. Ev çok güzel oldu. Şimdi buna uygun bir merdiven bulmamız gerekiyor. Buna en uygun merdiven ne olabilir? Buna en uygun merdiven. Evet, uranyum merdiven olur mu? Bakalım. Bak ya, bu şeye kaçtı biraz. Yaratık rengine girmiş bu. Şimdi tin olur mu? Aynen tin yapalım ya. Hiç olmazsa beyaz olur yani. Gayet uyumlu oldu aynen. Güzel oldu. Kapıyı kırdım yanlışlıkla. Kapıyı yeniden koyayım. Şimdi şuradan gökkuşağı çiti alsak mı? Yok ya, bu gökkuşağı çiti değil. Evet, şuradan hemen şöyle bir tinden çit alalım. Beyaz olsun. Evet, bu evin bahçesi. Evet, şöyle bahçemiz. Bahçe de biraz küçük. Bu şekilde bahçe kapısı da koyacağız şimdi. Şimdi şuradan çit kapısı. Evet, çit kapısında meşe koyalım şöyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlara da bir sonraki bölümümüzde hangi evi güzelleştirmemizi istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.